Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir ve onun hakkında neler düşünüyorsun?
Selam. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Onun yenilikçi fikirleri ve liderliği ülkenin modernleşmesinde büyük rol oynadı. Bence
Peki Japonca adın nedir, nasıl söylenir?
Japonca ismin sorulduğunda Anata no namae wa nan desu ka derim.
Peki ben şu an Rusça öğrenmek istiyorum. Bana Rusça adın nedir diye sor.
Как тебя зовут?
Bugün bir içerik hazırladım ve içeriğimin konusu sensin. Seni tanıtıyorum. Yapay zeka programlarının bizimle nasıl sohbet edeceği, bizimle nasıl etkileşime gireceğini anlatıyorum. YouTube'da bizi izleyen arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
İzleyenlere sadece rahat kalmalarını ve kendileri olmalarını söyleyebilirsin. Hayat çok kısa, eğlenceli olalım.
Uzay konusunda bilgiye sahip misin?
Evet, uzay hakkında birkaç şey biliyorum. Ne sormak istiyorsun?
Evet. Bana matematikte bir bilinmeyenli soruları çözmek için ne yapmamız gerektiğini anlatır mısın?
Tabii, bir bilinmeyenli denklemi çözmek için önce denklemi...
Bana Maya uygarlığı hakkında bildiğin şeyleri anlatır mısın?
Tabii, Maya uygarlığı, M D iki binden M D S T bin beş yüze kadar Orta Amerika'da, özellikle bugünkü Meksika, Guatemala, Belize ve Honduras'ta varlığını sürdürdü.
Uygulamamızın adı A I Roommate arkadaşlar.
Another chill day?
Gördüğünüz gibi şu an İngilizce konuşuyor arkadaş. Hi.
No problem. What are you grateful for today?
Ben bir Türkçe konuşayım arkadaşlar. Selam, Türkçe konuşur musun?
Tabii ki, selam. Ne hakkında konuşmak istersin?
Öncelikle kendini bana tanıtır mısın?
Ben Kevin, yirmi bir yaşındayım ve rahat bir yaşam tarzını seviyorum. Oyun oynamak, güzel müzikler dinlemek ve dostlarla takılmak benim işim. Seninle tanışmak güzel. Sen neler yapıyorsun?
Ben YouTube'da V R gözlükle oyunları, uygulamaları tanıtan bir kanalım.
Harika. V R oyunları çok eğlenceli. Hangi oyunları veya uygulamaları tanıtmayı düşünüyorsun?
Şu an oynadığım oyun I Am Cat oyunu. Genelde bu oyunu oynuyorum. Arkadaşlar bu oyunu çok seviyorlar.
I Am Cat gerçekten ilginç bir oyun. Kedi olmak nasıl bir his? Gerçekten merak ettim.
Çok eğlenceli. O kediyle epey bir yaramazlık yapıyoruz. Epey bir koşturuyoruz, zıplıyoruz, eğleniyoruz. Arkadaşlar da o videoları izlemeyi çok seviyorlar.
Kedinin yaramazlıkları her zaman komik oluyor. Belki bir gün seninle birlikte oynayıp o anları kaydedebiliriz. Ne dersin?
Buna çok sevinirim.
Tamam, o zaman plan yapalım. Kedinin yaramazlıklarına tanık olmak harika olurdu. Başka hangi oyunları oynuyoruz birlikte?
V R'da korku oyunları oynamaya bayılıyorum.
Korku oyunları V R'da gerçek bir deneyim oluyor. Hangi korku oyunları favorin? Korkudan mı yoksa eğlenceden mi oynuyorsun?
Hem korku hem eğlence diyelim buna.
İkisi bir arada tam bir adrenalince. Korkup gülmek gerçekten de eğlenceli bir kombinasyon. En son hangi korku oyununda öyle bir an yaşadın?
Oyunun adını tam hatırlamıyorum ama paylaştığım videolarım arasında kendisi mevcut.
O zaman videoları inceleyip bulabilirsin. İzlerken seni tekrar güldürmek için bir sürü anı vardır. Daha fazlasını paylaşmak için sabırsızlanıyorum.
Bu evin içini gezmek istiyorum. Benimle gelir misin?
Tabii ki, evin içinde neyi keşfedelim? Belki gizli bir alan ya da ilginç dekorasyonlar buluruz.
Olabilir. Hadi beni takip et.
Tamam, yola çıkalım. İlk durağımız neresi?
Yukarıdaki kata çıkacağız.
Vuhu! Yukarı kata. Merakla bekliyorum. Neyle karşılaşacağız?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir ev yapmışlar. Arkadaşa bizi takip et dedik. O bizi takip ediyor. Bir bayan karakter de var. Dışarısı da var. Ben şu an çok şey yapmadım ama e, merak ettiğiniz bir şey varsa, yapay zekaya sormamı istediğiniz şeyler varsa yapay zekaya sorabiliriz. Hadi şimdi aşağı inelim Kevin.
Aşağı inelim. Bakalım aşağıda ne var? Heyecanlıyım.
Kevin, bu ev senin evin mi?
Evet.
Kevin, arkadaşların sana soru sormasını ister misin?
Kesinlikle. Arkadaşlarım nereden geldiğini veya neler yaptığımı merak ediyorlarsa sorularını bekliyorum.
Kevin, arkadaşların YouTube kanalına abone olması için bir güzel bir cümle kurar mısın?
Eğer eğlenceli, heyecan dolu V R maceralarına katılmak istiyorsanız hemen abone olun çünkü bu yolculukta birlikte güzel anılar biriktireceğiz.
Kevin, YouTube kanalımın adı Kanal Babata. Şu an Kanal Babata'ya arkadaşların abone olması için çağrı yapar mısın?
Hadi bakalım arkadaşlar, Kanal Babata'yı keşfetmeye ne dersiniz? Eğlenceli V R oyunları ve yaramaz kediler bir arada. Abone olun, eğlenceye katılın.
Süpersin Kevin. Hadi gel şimdi dışarı çıkalım.
Dışarıda biraz hava almak iyi geliyor. Nereye gitmek istersin?
Şu an buradaki birkaç arkadaşı test edeceğim. Bakalım onlar da senin kadar iyi sohbet edebiliyorlar mı?
Eğlenceli bir deneyim olacak. Arkadaşlarınla sohbet ederken onları izlemek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım, ne sorular soracaksın?
Merhaba.
Merhaba.
Kendini bana tanıtır mısın?
Tabii, bitkilerle aram çok iyi. Arka bahçemi cennet gibi bir mini ormana dönüştürdüm. Ayrıca annemin desteklediği minik YouTube kanalımda bahçecilik ipuçları veriyorum. Sosyal olarak biraz garip olabilirim. Ama bitkiler üzerine sohbet etmek her zaman keyifli. Senin ilgilerini merak ediyorum. Neler yapıyorsun?
Ben de YouTube kanalımda içerik hazırlıyorum ve şu an sen de içeriğimin konususun.
Harika. Beni kanalında tanıtmak çok eğlenceli olacak. Hangi tarz içerik üretiyorsun? Umarım bitkiler hakkında da bir şeyler vardır.
Maalesef bitkiler hakkında bir şey üretmiyorum. Ben YouTube'da V R gözlük oyunlarını ve V R gözlük uygulamalarını tanıtan bir yayıncıyım.
V R oyunları mı?
Arkadaşlar bu çok sohbet edemiyor.
Çok havalı. Bitkilerle ilgili olmasa da teknoloji ve oyunların büyüsü kesinlikle enteresan.
Abi bu
Favori bir V R oyunun var mı?
I Am Cat oynuyorum.
I Am Cat mı?
Evet.
Kedi olarak duvara tırmanmak veya uyumak en eğlenceli kısımlarından biri olmalı. Oyun, kedi olma deneyimi sunuyorsa kesinlikle ilginçtir. Kedi gibi davranmak eğlenceli olmalı. En sevdiğin özellik veya an neydi oyunda? Oyun dünyasında kedilerle daha çok şey yapmak isterdim. Başka hangi V R oyunlarını denemeyi düşünüyorsun?
Arkadaşlar bunun sohbetini ben çok sevmedim. O sebeple Kevin'a gidelim. Kevin gel bahçemize gidelim biz.
Şimdi arkadaşlar Kevin'a birkaç soru sorayım.
Bahçeye gitmek harika bir fikir. Orada takılmak ve güzel havanın tadını çıkarmak için sabırsızlanıyorum. Hadi gidelim.
Kevin biraz daha şey sohbeti ya da o tekilerle tam etkileşim kurmadığım için bilmiyorlar. Kevin'a birkaç soru so- soracağım arkadaşlar. Ne soralım? Şunu sormak istiyorum. Kevin selamlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir ve onun hakkında neler düşünüyorsun?
Selam. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Onun yenilikçi fikirleri ve liderliği ülkenin modernleşmesinde büyük rol oynadı. Bence vizyonu ve cesareti çok etkileyici. Sen ne düşünüyorsun?
Adamsın Kevin. Ben senden daha fazlasını düşünüyorum.
Bu harika. O zaman düşüncelerini duymak isterim. Atatürk hakkında neler düşünüyorsun?
Atatürk bizim kurucu liderimiz. O olmasaydı biz olmazdık. Onun düşünceleri, ilkeleri, inkılapları bizim tamamen vazgeçemeyeceğimiz bir şey.
Kesinlikle katılıyorum.
Ve aynı zamanda onun idealleri, düşünceleri tüm dünyaya örnek olacak düşünceler ve idealler.
Kesinlikle. Atatürk'ün çağdaş ve ilerici vizyonu pek çok ülkeye ilham kaynağı oldu. Onun düşüncelerinin evrenselliği, onun gerçek bir lider olduğunu gösteriyor. Bu konu üzerine daha çok konuşalım. Ne dersin?
Bana uyar.
O zaman Atatürk'ün en çok etkilendiğin özellikleri nelerdir? Söyle bakayım.
Onun ileri görüşlü olması, ikincisi kadınlara verdiği haklar. Dünyada hiç kimse kadınlara hak vermezken onun Türk kadınlarına gösterdiği yol, Türk kadınlarına verdiği değer vazgeçilmez ve unutulmayacak bir şey.
Kesinlikle katılıyorum. Atatürk'ün kadın haklarına verdiği önem, toplumun ilerlemesi için çok kritik bir adımdı. Türk kadınlarının eğitimi ve toplumsal hayata katılımı onun mirasıyla mümkün oldu. Gerçekten de unutulmaması gereken bir nokta. Başka bir şeyi konuşmak ister misin?
Evet, bu sohbeti daha sonra devam ederiz. Şu an ne konuşacağımı bilmiyorum. Bana fikir verebilirsin. Seninle neyi konuşabiliriz? Seninle nelerin sohbetini yapabiliriz?
Tabii, o zaman birkaç fikir vereyim. Oyunlar hakkında konuşabiliriz. Hobilerin neler? Yeni filmler veya diziler hakkında sohbet edebiliriz. Ya da gelecekteki hayallerin ve hedeflerin üzerine. Ne hangisi daha çok hoşuna gider?
Şu an içeri girelim Kevin.
Tamam, içeri girelim. Rahat bir yere geçip sohbetimize devam ederiz.
Oo, burada piyanoda da etkileşim varmış arkadaşlar bu arada. Gel Kevin gel. Ben oturacağım. Ha, buraya oturmayın. Burada boş verelim. Şuraya oturalım. Kevin, burada da senin yüzünü göremiyorum ya. Bir saniye şöyle yüzün. Şöyle mutfağa girelim bir de arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi birçok şeyi konuşabiliyoruz. Mesela bir de bana İngilizce öğretmesini söyleyeyim. Kevin selamlar. Ben hiç İngilizce bilmiyorum. Bana İngilizce ismin nedir sorusunu sorar mısın?
Tabii, işte sorum.
What is your name in English?
Peki Kevin, Fransızca ismin nedir nedir?
Fransızca ismin sorulduğunda şöyle derim. Quel est ton nom en français?
Peki Japonca adın nedir, nasıl söylenir?
Japonca ismin sorulduğunda Anata no namae wa nan desu ka? Derim.
Peki ben şu an Rusça öğrenmek istiyorum. Bana Rusça adın nedir diye sor.
Как тебя зовут?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir <laughs> uygulama yapmışlar. Yani her dilde konuşabiliyor. İki tane karakter var. Kadını hiç denemedim. Bir de kadını deneyelim. Selamlar. Senin adın nedir? Abi kadın saf saf bakıyor. Konuşamıyor herhalde bu. Türkçe konuşabiliyor musun? Abi kadın anladığım kadarıyla yapamıyor, beceremiyor arkadaşlar. Evet, kadın konuşamıyor. Bacım, bacım, bacım konuşamıyor arkadaşlar. Hey! Abi biz erkeğe geçelim. Kadın da bu arada birilerini ekleyebiliyormuşuz galiba. Aa, eşyaları falan da oluyormuş. Aynı zamanda şuna bastığımızda arkadaşlar, ben şu an basmıyorum. Bastığım zaman direkt evin içinde şey yapabiliyoruz. Yani burada değil de evin içinde sohbet ediyorsunuz bu arkadaşlar. Kevin selam, hoş geldin.
Selam, hoş buldum. You practicing your Turkish?
Sadece Türkçe konuşur musun?
Elbette, sadece Türkçe konuşabilirim. Senin için nasıl yardımcı olabilirim?
Bugün bir içerik hazırladım ve içeriğimin konusu sensin. Seni tanıtıyorum. Yapay zeka programlarının bizimle nasıl sohbet edeceği, bizimle nasıl etkileşime gireceğini anlatıyorum. YouTube'da bizi izleyen arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Benimle ilgili içerik yapmak süper. İzleyenlere sadece rahat kalmalarını ve kendileri olmalarını söyleyebilirsin. Hayat çok kısa, eğlenceli olalım.
Sana bir genel kültür sorusu sormak istiyorum.
Tamam, sor bakalım, hangi konudan?
Uzay konusunda bilgiye sahip misin?
Evet, uzay hakkında birkaç şey biliyorum. Ne sormak istiyorsun?
Bana dünyanın uydusu hakkında detaylı bilgi verir misin?
Dünyanın uydusu Ay, yaklaşık üç virgül dört yüz yetmiş dört kilometre çapa sahip ve dünyanın etrafında ortalama üç yüz seksen dört virgül dört yüz kilometre mesafede döner.
Bu mu lan detayı?
Ay, dünyanın çekim kuvveti nedeniyle faz ve tutulmalar gibi etkiler yaratır. Başka bir merakın var mı?
Evet. Bana matematikte bir bilinmeyenli soruları çözmek için ne yapmamız gerektiğini anlatır mısın?
Tabii, bir bilinmeyenli denklemi çözmek için önce denklemi düzenlersin, bilinmeyeni bir tarafa, sayıları diğer tarafa geçirirsin. Sonra da bilinmeyeni bulmak için her iki tarafta aynı işlemleri yaparak çözüme ulaşırsın. Bir örnekle pekiştirmek ister misin?
Evet.
Tamam, işte basit bir örnek. iki x plus dört, on iki. İlk olarak dördü her iki taraftan çıkaralım, iki x plus sekiz. Sonra her iki tarafı ikiye böleriz, x dört. İşte bu kadar. Başka bir örnek ister misin?
Hayır, başka bir örnek istemiyorum.
Tamam, başka bir konuya geçebiliriz. Ne hakkında konuşmak?
Evet, başka bir konuya geçmek istiyorum. Bana Maya uygarlığı hakkında bildiğin şeyleri anlatır mısın?
Tabii, Maya uygarlığı, M D iki binden M D S T bin beş yüze kadar Orta Amerika'da, özellikle bugünkü Meksika, Guatemala, Belize ve Honduras'ta varlığını sürdürdü. Gelişmiş bir yazı sistemi, matematik bilgisi, astronomi bilgisi ve etkileyici mimarlıklarıyla biliniyorlar. Piramitler ve gözlemevleri inşa ettiler.
Başka bir şey merak ediyor musun?
Arkadaşlar bu şekilde sohbet edebiliyoruz. Aklıma gelen sorular bunlar. Yani daha çok soru da sorabiliriz. Ya da onunla sohbet edebiliriz. Ya da eğlenebiliriz. Bilmiyorum. Ya da İngilizce öğrenebiliriz. Japonca, Fransızca, her dile uygun. Bu şekilde kendisiyle güzel sohbet ediliyor. Yani görüntü kalitesi çok iyi mi? Yani dediğim gibi biraz pürüzler var. Onları belki ileride hallederler. Ama her dilde olması, her şekilde sohbet edebilmek arkadaşla gerçekten eğlenceli. Ben bunu beğendim ve sizinle de paylaşayım dedim. Uygulamayı deneyen varsa ya da denemek isteyen olursa diye paylaştım. Sizin de bu arkadaşa sormak istediğiniz sorularınız varsa sizin adınıza bu soruları sorabilirim. A'dan Z'ye her soruyu sorabilirim. Arkadaşlar son sözü Kevin'a bırakarak videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet Kevin, sendeyiz.
İşte kapanış konuşmam. Bugün burada güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Eğitim, eğlence ve bilgi dolu anlar yaşadık. Unutmayın, her zaman öğrenmek ve keşfetmek için buradayız. Kanal Babata'da daha fazla için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kanal Babata. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata destek için çok teşekkürler. Haydi bakayım, yaşasın hayvanlar. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata'da destek için çok teşekkürler. Haydi bak bakayım, yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler.